IGN Türkiye'den herkese merhaba. Ben Sıdal Utkucu. Weekly Fix'te bu hafta yeni fragmanlar ve dizi haberleri öne çıkıyor. O yüzden hiç lafı uzatmayalım, haberlerimize geçelim. İşte karşınızda Weekly Fix. Resident Evil 7 ve Resident Evil Village'ın her ikisi de birinci şahıs oyunları olmasına rağmen Resident Evil 9 iddialara göre bu gidişatı değiştirecek. Resident Evil 7 ile başlayan yeniden yapım sürecinde yeni oyunlar birinci şahıs bakış açısıyla oynanıyordu. Daha sonra gelen Resident Evil 2, 3 ve 4 ise üçüncü şahıs bakış açısıyla oyuncuların karşısına çıkmıştı. Resident Evil 9 henüz resmi olarak duyurulmamış olsa bile oyuncuların önemli bir kısmı sıradaki oyunun Resident Evil 9 olacağına inanıyor. Doğal olarak beklenti de aynı son iki oyunda gördüğümüze benzer bir oynanış modeli. Güvenilir Resident Evil kaynaklarından Dusk Golem ise Resident Evil 9'un kesinlikle 3. şahıs oyunu olduğunu ve geliştirilmeye başlandığı andan itibaren bu şekilde tasarlandığını öne sürüyor. İçeriden bilgi edinen Golem, Resident Evil Village'ın 9 sürümüne benzer şekilde oyunun esas olarak 3. şahıs bakış açısına sahip olacağı ve isteğe bağlı birinci şahıs kamera seçeneğinin de sunulacağına dair dedikodular duyduğunu da sözlerine ekledi. Dusk Golem'in iddiası doğruysa Capcom'dan gelecek şaşırtıcı bir hamle bizi bekliyor demektir. Nitekim şirket Resident Evil 7 ve Village'la oynanışta önemli değişikliklere gitmiş ve buna rağmen büyük övgü toplamıştı. Şimdi ise iddialara göre tekrardan farklı bir yöne doğru meylediyor ve seride bir yeniliğe daha imza atıyor. Harry Potter dizisinde Harry Potter, Hermione Granger ve Ron Weasley karakterlerini oynayacak isimler nihayet belli oldu. Harry Potter televizyon dizisi Harry Potter rolü için Dominic McLaughlin, Hermione Granger rolü için Arabella Stanton ve Ron Weasley rolü için Alastair Stout gibi yeni oyuncuları kadrosuna kattı. Warner Bros. Ve HBO Nisan ayında Harry Potter dizisinde klasik Hogwarts öğretmenlerine yeni bir yorum getirecek ilk 6 oyuncuyu tanıtmıştı. Oyuncu kadrosunun ilk açıklamasında daha önce Albus Dumbledore'u oynayacağını açıklayan John Lithgow'la birlikte hakkında yoğun spekülasyonlar ve söylentiler olan diğer isimler de yer aldı. Hogwarts profesörleri Dumbledore, Hagrid ve Snape sadece Harry Potter evreninin ünlü isimleri değil, aynı zamanda popüler kültürün genelinde de önemli karakterler. Her aktörün üstleneceği rol çok büyük. Lithgow da bu yılın başında Hogwarts müdürü rolünü oynayacağını doğrularken bu konuya da değinmişti. Metal Gear Solid Delta Snake Eater için yeni bir fragman yayınlandı. Konami tarafından paylaşılan video oyunun açılış klibinden oluşuyor. Proje duyurulduğunda Hideo Kojima'nın ve sanatçı Yoji Shinkawa'nın bu özel yapımda yer alacağı doğrulanmamıştı. Ancak klipte modern oyuncular için yenilenen klasik bir şarkının geri dönüşü de yer alıyor. MGS Delta Snake Eater bildiğiniz gibi 2004 yapımı MGS3 Snake Eater'ın yeniden yapımı. 1964'te geçen bu öncül oyun görevi bir Rus bilim insanını kurtarmak ve Sovyetlerin nükleer Shagohod silahını etkisiz hale getirmek olan Fox ajanı Naked Snake'i konu alıyor. Bu bağlamda Metal Gear Solid Delta Snake Eater geliştiricisi Virtuos, küresel operasyonlarını genişletme çabasıyla yakın zamanda Güney Kore'de yeni bir stüdyo da açtı. Singapur ekibi oyunu 28 Ağustos 2025 çıkış tarihine yetiştirmek için sıkı çalışıyor. Açılış videosuysa hayranları heyecanlandıran cinsten. Yaklaşık 3 dakika uzunluğundaki yeni klibi ve Cynthia Harrell'ın 20 yıldan uzun bir süre sonra yeniden yorumladığı Snake Eater tema müziğini siz nasıl buldunuz? The Wheel of Time 3 heyecanlı sezonun ardından ekranlara veda ediyor. Deadline'ın haberine göre Prime Video uzun süren görüşmelerin ardından yeni sezona devam etmeme kararı aldı. Görünüşe göre yöneticiler diziyi beğenmiş ancak finansal olarak ayakta tutmayı başaramamışlar. The Wheel of Time, Robert Jordan'ın aynı adlı çok sevilen fantastik kitap serisinin uyarlaması ve başrolünde Rosamund Pike yer alıyordu. Tartışmalara konu olan ilk iki sezon kaynak materyalden yapılan tartışmalı değişiklikler nedeniyle kitap serisinin hayranlarının tepkisini çekmişti. Fakat 3. sezonla birlikte işler tersine dönmüş ve diziyi daha da ileri taşıyacak bir temel oluşmuş gibiydi. The Wheel of Time'ın anlatacak çok fazla hikayesi var, bu şüphesiz. Bu nedenle hayranlar iptal kararından dolayı büyük hayal kırıklığına uğradı. Ancak dizinin ortak yapımcıları Sony Pictures TV ve Amazon MGM Studios için yapım maliyeti fazla yüksek gibi görünüyor. Amazon MGM Studios aynı zamanda süper pahalı Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin de yapımcılığını üstleniyor bildiğiniz gibi. The Last of Us'ın yapımcıları 3. sezonda yaşanacak olaylara dair küçük bir sır verdi. Anlaşılan o ki favori karakterlerimizin ekran süresi hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Variety'ye konuşan yapımcı Craig Mazin şöyle söylüyor. Şu anda nasıl devam edeceğini tam olarak bilsem bile 2 hafta sonra nasıl devam etmesi gerektiği konusunda farklı bir fikrim olabileceğini bilecek kadar da tecrübeliyim. Tek söyleyebileceğim, Abby'yi son kez görmedik, Ellie'yi son kez görmedik, Dina'yı son kez görmedik. Yani hikayede şu anda ölü olan birçok kişiyi son kez görmedik. Ancak ekranda canlı karakterler görmesek bile onların varlığı her yerde hissedilecek diyor oyun yaratıcısı ve yönetmeni Neil Druckmann. Buna 3. sezonda daha küçük bir rol alacağını söyleyen Ellie, yani Bella Ramsey de dahil. Ramsey şöyle söylüyor. Henüz senaryoyu görmedim ama evet, 3. sezonda daha küçük bir rol almayı bekliyorum. Orada olacağımı düşünüyorum ama çok fazla değil. Bu konuyu konuştuk. Ne olacağına dair kabaca bir fikrim var ama size söyleyemem. Ellie, Dina ve Tommy gibi daha az gördüğümüz karakterlere gelince, Abby ve ekibiyle daha fazla zaman geçirip Jackson topluluğundan çok iyi tanıdığımız karakterlerle daha az zaman geçirirken 3. sezonun nasıl gelişeceğini görmek ilginç olacak. WRC serisi el değiştiriyor. FIA Electronic Arts'ın yarış stüdyosu Codemasters'a yaptığı lisans anlaşmasının sona ermesinden kısa bir süre sonra yeni bir anlaşmayı resmen duyurdu.
Tamamen yenileneceği söylenen WRC oyun serisi Nacon tarafından geliştirilecek ve ilk oyun 2027'de yollara çıkacak. Geliştirici yeni oyunlarla birlikte serinin reboot edileceğini ve resmi rallilerin, araçların, takımların, sürücülerin ve sponsorların oyunda yer alacağını söylüyor. Ancak daha da şaşırtıcı olanı sabırsızlıkla beklenen diğer içeriklerin de oyunda yer bulacağını açıklamaları. Umarız bu canlı hizmet özelliklerine üstü kapalı bir gönderme değildir. Nacon biliyorsunuz ki ralliye ilk kez adım atmıyor. Codemasters'ın 2020'de lisansı devralmasından önceki yaklaşık 10 yıl boyunca 2018'de satın aldıkları Fransız stüdyo Kyloton'un geliştirdiği WRC oyunlarını yayınlamışlardı. Öte yandan Codemasters da artık rally oyunu geliştirmeyeceğini açıkladı. Yani top artık tamamen Nacon'un elinde. Bakalım 6 sezon boyunca bizi nasıl bir serüven bekliyor. Weekly Fix'te bu haftalık bizden bu kadar. Haberlerin detayları dışında merak ettiğiniz diğer noktaları da web sitemizden okuyabilirsiniz. O zaman haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.